Merhaba değerli arkadaşlar. Derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde metin stillendirme özelliklerine bakacağız. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bu özellikleri görebilmek için ben bir adet paragraf açıyorum ve rastgele metnimi yazıyorum. Lorem yazıp taba bastım. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Evet, çalıştırdığım zaman şöyle birazcık yakınlaştırmak istiyorum. Evet. Şimdi ilk önce color ve background color'ımız var. Biz bunları zaten gördük. Fakat tekrardan bir işleyelim. Color dediğimiz olay arkadaşlar. Öncelikle P elementini seçiyorum. Color dediğimiz olay yazının arka plan rengiydi. Biz bunu ne yapalım? Purple yapalım. Ve çalıştıralım. Bakın rengimiz mor oldu. Yazının rengi. Ee, şimdi bir de arka planı değiştirecek olursak, bu da background color yapıyorduk. Bunu da orange yapalım. Şu şekilde bakın, gördüğünüz üzere color ve background color'ı zaten biliyorduk. Tekrardan bir üzerinden geçtik. Şimdi arkadaşlar text-align diye bir özelliğimiz var bizim. Text-align. Yani metin hizalama özelliğimizdir. Bunu öncelikle biraz şu şöyle şu şekilde kısaltmak istiyorum. Daha rahat gözükmesi açısından. Bu birkaç değer alıyor. Normal default değerimiz bizim left. Zaten sola dayalı başladığı için ben bunu right olarak değiştirirsem sağ dayayacaktır. Bakın gördüğünüz gibi üzerine yazdığım her şey artık sağ taraftan pardon artık sağ taraftan şöyle yazmaya devam edecek. Bir de center'ımız var. Yani ortalamak amaçlı. Bakın gördüğünüz üzere. Bu da ortalandıktan sonra bir de yazımızı tekrar ben genişletmek istiyorum. Gazetelerde gördüğünüz gibi sağ ve sola aynı hizada yaslanan bir değerimiz var. Bu da justify. Tabii yanlış yere yazdık. Şuraya. Justify yazarsak her iki tarafa da hizalanacaktır arkadaşlar. Bakın şuradaki boşluk ve şuradaki boşluk eşit arkadaşlar ve yazıları böyle yaydırıyor. Devam edelim. Ee, text align'ımızı da bitirdik. Background color ve color'ımızı da bitirdik. Bunları buradan silelim. Şimdi vertical align dediğimiz bir özellik var. Bu dikey hizalamadır. Bunu şu paragrafın içinde ben bir adet resim kullanacak olursam, mesela şöyle. Burada bir resim vardı zaten benim, yaprak nokta P N G diyelim ve çalıştıralım resmimizi. Çok büyük, biraz küçültelim. Width ve height vermek istiyorum. iki yüz piksele, height'i de iki yüz piksel olsun. Ee, ama şurada piksel yazmıyoruz tabi. Alışkanlık olmuş artık. Gene büyük oldu. Neden? Çünkü sayfamız yakın olduğu için. Şunu ben elli piksel olarak ayarlayayım ki tam şeyinde olsun.
Hı. Evet arkadaşlar ve yazımızı biraz daha kısmak istiyorum ben. Şuraya kadar kısalım. Kıstıktan sonra resmin burada yazımda bu resmin tam alt hizasından hizalanıyor. Hatta resmi bu P N G olduğu için arkası şeffaf, daha iyi görebilmek amacıyla ben burada image'i seçiyorum ve bunun background color'ını e, tomato veriyorum ki arkasında görelim şeyi ne kadar genişliği ve yüksekliği var görelim. Bakın yazının altından başladı arkadaşlar ve şu yukarıya kadar da satır sayıyor. Şimdi e, ben buna bir class ekleyecek olursam class diyelim, resim olsun bu. Hatta zaten bir image'i seçmiştik, hiç burada gerek yok. Burada vertical align dersek ve ben buna top değerini verirsem bakın yazım üste çıktı. Çok güzel. Normal e, varsayılan değeri neymiş? Demek ki bottom'mış. Bakın şu şekilde bottom. Bundan sonra bir de middle var arkadaşlar. Bu da ortalamak için kullandığımız bir değer. Bu şekilde artık kullanabilirsiniz. Tek dezavantajı bu satır buraya gelesiye kadar devam ediyor. Daha sonrasında bu resmin altından başlıyor. Ee, gösterirsem daha iyi anlayacaksınız. Bu arada dersem şöyle. Bakın şurada bir şey e, görüntü kirliliği oluyor. Bunu da işte kısa yazılarınızda uygulayabilirsiniz. Çok güzel. Resmini siliyorum artık. İşimiz kalmadı. Buradaki resim stillendirmesini de kaldırıyorum. Vertical align'ımızı da işlemiş olduk. Text decoration özelliğimiz var bizim. Bunu ben yorum satırına alıyorum. Kontrol Ö'ye basarak bir adet link oluşturacağım. A etiketine basıp, basıp tab'a basarsam e, burası bir link diyelim ve şöyle bir de diyez işareti koyalım ve sayfamızı yenileyelim. Linkimiz geldi arkadaşlar. Bu varsayılan olarak şu şekilde altı çizili olarak geliyor ona. İşte ben text decoration'ı burada kullanıyorum. A etiketimi seçiyorum ve text decoration diyorum. E, bu varsayılan olarak underline'dır. Bakın yenilediğimde hiçbir şey değişmiyor. Ben bunu none dersem altın çizgisini kalktığını görüyorsunuz. Şimdi bir de overline var. Bu overline dediğimiz olayda üstü çizili oluyor. Şu şekilde üstü. Ee, aslında eş anlamlı olduğu için biraz karışık. Şöyle üstünün çizilmesini istersem de ben bu overline yerine gelip line, işte okunuşu bilmiyorum, stroke tarzı bir şey galiba. Şu şekilde yaparsam artık bu linkin üstü çiziliyor. E bunu sadece linkte kullanmak zorunda değilsiniz. Aynı şekilde paragrafta da kullanabilirsiniz. Ben mesela bunun Şu yorumları kaldırıyorum ve bunu kopyalıyorum. Bu P'nin içine yapıştırıyorum ve çalıştırdığım zaman bakın yazıyla alakalı, e, metinlerle alakalı tüm elementlerde bu özellikleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Text decoration'ımızda görmüş olduk. E, text, tra-, e, text transform dediğimiz bir olay var. Artık bunu e, şu link üstünden göstersem hem daha kısa olacaktır hem daha şık duracaktır. Şunu da hiza alayım. Böyle şeyler ben biraz takılıyorum. Eminim aranızda da takılan arkadaşlar vardır. Şimdi text transform diyecek olursak şuradan. E, normalde nasıl oluyor? Biz nasıl yazarsak öyle gözüküyor arkadaşlar, değil mi? Küçük yazarsak küçük gözüküyor. Büyük yazarsak büyük gözüküyor. Bu text transform uppercase dersem ben tüm harflerimi büyütecektir. Bakın e, Türkçe karakterlerde sıkıntı yaşadık. Bu uppercase'ten sonra lowercase dersek bu da lower az anlamında. Bu da küçük harflere döndürecektir. Yani burası büyük harf bile olsa burası büyük harf diyelim. Tabii böyle yazıyoruz ama büyük yazmıyoruz. Hı. Büyük harf dersek bakın büyük yazmama rağmen bunu küçülttü. Çünkü burada lowercase kullandım. Daha sonrasında ben e, normal e, şeye dönecek olursam hmm, kapitalize dediğim zaman da sadece kelimelerin e, baş harflerini büyük yazdığını görebilirim arkadaşlar. Bu da tamam. Devam edelim. Text indent, indent dediğimiz bir olay var. Artık bu link etiketini kaldırıp paragrafımı yorum satırından kaldırıyorum. Burada daha rahat göreceğiz. Ee, şu üstü çizili özelliği de kaldıralım. Justify kalabilir. Şimdi burada arkadaşlar ne yapacağız? Biz text indent, yani girinti ayarlayacağız. Şurada yirmi piksel dersem hani paragraflar nasıl oluyor? Paragraf başlarında şu şekilde boşluk oluyor. Bakın burası artık yirmi piksel. Text indent, indent'ten, e, text indent özelliğinden sonra letter spacing dediğimiz bir olay var. Letter e, dediğimiz arkadaş ne oluyor? Kelime e, harf oluyor. Çok özür dilerim. Harf oluyor. Harfler arasındaki boşluk. Mesela ben ne yapayım? on piksel diyeyim. Bir görelim. Bakın tüm harflerin arasında on piksel boşluk bıraktı. Bunu siz ayarlayabilirsiniz ya da mesela normalin iki katı olsun istiyorsanız yüzde iki yüz şeklinde de yapabilirsiniz. Çalışmıyor mu ya?
Evet, bu çalışmıyor arkadaşlar galiba. Buna iki dersek olur mu acaba? Yok, bu da olmuyor. Neyse, siz piksel cinsinden verin. Line-height dediğimiz olay var. İşte yüzde büyük ihtimalle burada çalışıyor. Bu satırın yüksekliğidir. Mesela satırların yüksekliğini ben kırk piksel olarak ayarlarsam bakın artık şurası, işte şurası, şurası kırk piksel oluyor. Bunu daha iyi görmek amacıyla bir arka plan atayalım. Arka plan orange olsun. Yani bakın şuradan şöyle kırk piksel, buradan böyle kırk piksel, buradan da böyle kırk piksel. Bakalım büyük ihtimal şura-, şurası yüz yirmi piksel olması lazım. Çünkü üç adet satırımız var. Ve satır genişliğini şey yaptığımız için evet arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi yüz yirmi piksel genişliği, içeriğimizin genişliği. Anladığınızı umuyorum. Şimdi bundan sonra da ne yaptık? Line height'imizi gösterdik mi? Line height'te bir de şunu göstermek istiyorum. kırk piksel verdik ya. Bunu bir, bir yaparsanız normal kendi yok, normal kendi şey olmadı. Bir dakika, bunu yorum satırına alalım. Hı. Bunu e, yorumdan çıkartıyorum. sıfır nokta bir yaparsam yüzde on olarak alacaktır ve şu şekilde şey yapacaktır. Yani normalin onda biri şeklinde. yüzde yetmiş yaparsam şu şekilde olacaktır. Ya da mesela yüzde iki yüz yetmiş yaparsam da bu şekilde olacaktır. Burayı da anladınız arkadaşlar. Şimdi bundan sonra line height'imizden sonra word spacing, yani kelimeler arası boşluğumuz var. Kelimeler arası boşluğumuz da yine piksel cinsinden verebiliriz. Şunları ben kaldırmak istiyorum. Kelimeler arası bizim boşluğumuz ne olsun? yirmi piksel olsun, bir bakalım. Bakın kelimelerin arasını artık yirmi piksel boşluk bıraktık. Bu da güzel. Artık şuraya kadar işledim. Bunları da öğrenmiş olduk. Şimdi gelelim arkadaşlar güzel bir özelliğe. Bu white space dediğimiz olay ne oluyor? Şu A'yı da bir sileyim buradan. Uygulayarak göstermek istiyorum ben sizlere. White space diyeceğiz. İlk önce normal diyelim. Normal dediğimizde ne oluyor? Şu word spacing'leri de silmek istiyorum. Ee, paragrafın başladı. Sayfanın sonuna kadar geldi. Sayfanın sonunu gördüğünde kelimeyi aşağıya attı. Aynı şekilde diğer satırlarda da böyle olur. Şöyle hatta küçültürsem Yüksekliğini açayım sayfanın. Küçülttüğümde bakın sayfanın sonuna geldiğinde kelimeler hep aşağı atıyor ve satır sayım benim yükseliyor. Bu word spacing normal dediğimiz olay budur. Ee, yani default olarak normal değerini alır zaten. Ben bunu no wrap dersem bakalım ne olacak. Bakın yeniledim bunu. Artık arkadaşlar bu paragrafın sayfa sonu görse bile devam ediyor. Bakın altta yatay kaydırma çubuğum geldi. Bu ne zamana kadar böyle oluyor? B R etiketiyle karşılaşasıya kadar. Mesela nerede? Şu provide'da provide'da bir şey atalım. B R etiketi atalım. O satırı bir kıralım. Şu şekilde. Bakın buradan itibaren alt satır attım. İkinci satır gene tekrar devam ediyor. Bakın gördüğünüz gibi. Mesela animede falan şey atarsak B R'lerle karşılaşasıya kadar bu devam edecektir arkadaşlar. No wrap özelliği de böyle. P R E özelliği nasıl oluyor? Aslında biz P R E etiketi görmüştük. P R E etiketiyle hatta bir şiir bile yazmıştık sizde H T M L derslerinde. Öncelikle onu bir hatırlayalım. P R E demek istiyorum ben. Birinci satır, alt satıra indim. İkinci satır, işte iki satır boşluk bıraktım. Beşinci satır diyelim. Ve şu e, boşluk bırakalım ve bir şeyler yazalım. P R etiketimiz biz nasıl yazdıysak o şekilde gösteriyordu değil mi arkadaşlar? Şimdi ben bu P R E'nin aynı özelliklerini direkt buna vererek de kullanabilirim. Mesela buradan bir adet boşluk bırakayım ve alt satır atayım. Buradan biraz şöyle yapayım. Ee, şuradan yapayım. Buradan. Çünkü benim şeyim de editörüm de sayfa sonuna geldiğinde kendisi atıyor. Şöyle yaparsam ve şuralarda da şey bırakırsam bakın nasıl olduğunu şimdi göreceğiz. Bakın benim editörümde yazdığım gibi gözüküyor. P R özelliğinden sonra arkadaşlar P R E wrap özelliğimiz var. Bu P R E wrap özelliğimiz de gene aynı şekilde e, hiçbir şekilde ne yapmıyor? Satır, e, satır kesmiyor. Hatta sığmadı, biraz daha yazalım. Şöyle. Ne zamana kadar kesmiyor arkadaşlar? Pardon, çok özür dilerim. Satır sonuna geliyor, atıyor ama benim yazdıklarımı da istediğim, yazdığım gibi ekrana çıkartıyor. Aynı şekilde ben burada tekrardan bir B R atarsam buradan da alta attığını görebilirim. Bu white space olayınız, olayını da anladığınızı düşünüyorum. Şimdi çok güzel bir özelliğe geldik.
P'yi siliyorum. Artık bir adet H bir açmak istiyorum. Ben buraya kendi adımı yazacağım. Şöyle büyük harflerle güzel de bir stillendirme yapalım. Ne yapalım? Font family'si. Bunu da ileriki derslerde göreceğiz. Belki bir sonraki dersimizde görebiliriz. E, font ailesini e, yazıyoruz, belirliyoruz. Helvetica dedim. Aynı şekilde font size. Bunu da göreceğiz. Telaş yapmayın. yirmi üç piksel diyelim. Background color e, navy diyelim. Bir bakalım nasıl olmuş. E, background color değil, color olacak bu. Hı. Şu şekilde rengim ucu oluyor. Hatta bunu ben kırk altı piksel olarak ayarlamak istiyorum. Hı. E, yazdım. Şimdi ben bunu bir e, arkasına gölge vermek istediğim zaman en basit haliyle nasıl verebilirim? İki adet parametre girersem beş piksele beş piksel dersem bakalım ne olur. Bakın e, yazının aynısı x ekseninden beş piksel ötelendi. Bakın şuradan beş piksel ve y ekseninden de şurada beş piksel ötelendi. E, üçüncü bir parametre girersem mesela red diyeyim ki rengini belirleyeyim. Bakın arkada rengi belirdi. E, bu üçüncü parametreden önce bir adet parametre daha girip piksel cinsinden yazarsam beş piksel demek istiyorum buna da. Bu da blurluk, yani bulanıklık anlamında. beş değil de altı olsun. Şu şekilde yaparsam bakın gölgelendirmenin böyle gözüktüğünü görebiliriz. üç piksel daha da iyi olacaktır. Bunu da çoğu yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir özellik olduğunu düşünüyorum. Metin özelliklerimiz de bu kadardı arkadaşlar. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi kodlamalar.